Merhaba, Matölyeden Talip Cengiz. Eğer zihniniz, kağıdınız, kaleminiz hazırsa başlayalım. Bu direktifli videomuzda üslü sayılarla alakalı bir soru çözümünü birlikte yapacağız ki birinci bölüm aşamasında bir soru olacak bu. Öncelikle soruyu oluşturalım. Eksi iki üzeri iki. Dikkat, eksi iki üzeri iki. Yani üs sadece ikinin üstünde. Eksi, aç parantez, eksi iki, kapat parantez, üstüne iki. Eksi, aç parantez, eksi iki üzeri üç, kapat parantez, üç sadece ikinin üstünde. Hepsine birden bir bölü. Altına eksi iki üzeri üç, üç sadece ikinin üstünde. Eksi, aç parantez, eksi iki, kapat parantez, üzeri üç. Eksi, aç parantez, eksi iki, kapat parantez, üzeri iki. Ve kesir çizgisinin önüne eşittir soru işareti dediniz. Soruyu oluşturduysak şimdi çözümüne başlıyoruz. Sevgili arkadaşlar, eksi ikinin karesi. Kare sadece ikiye, ikiye ait olduğu için eksi hiçbir şekilde etkilemeyecek. Orası eksi dört olacaktır en üstte solda. Ardından eksi ile eksinin çarpımını yapmayacağız. Önce üst gelir. Dolayısıyla eksiyi aynen yazacağız. Şimdi eksi ikinin karesi, yani çift kuvvet eksi ikinin eksisini de görmekte. Dolayısıyla eksi ikinin eksisini çift kuvvet yok eder. Burası ikinin karesi yani dörttür. Sorudan ötürü olan eksiden dolayı oraya eksi dört deriz. Gene eksi ile eksinin çarpımı değil sağ tarafta, önce üsse bakarız. üç tek kuvvettir ve eksiyi görmemektedir. Görse de yok etmeyecektir zaten. Dolayısıyla şimdi artık o eksi orada kaldığına göre eksi ile eksinin çarpımı artı ikinin küpü. Ki ikinin küpü sekizdir. Dikkat edin, aşağıdaki işlemi yapmaya gerek kalmadı. Umarım aşağısı sıfır değildir. Eğer öyleyse e, tanımsızlığa düşmüşüz, belirsizliğe düşmüşüz demektir. Ama öyle değilse yukarısı sıfır, aşağısı sıfırdan farklı bir şeyse cevabın sıfır olduğunu söyleyebiliriz. Anladıysak sıkıntı yok. Değilse lütfen direktifi videoyu zihin açıklığıyla bir kez daha gözden geçirin. Sevgiyle.